Hepinize selam ballarım, hoş geldiniz videoma ve kanalıma. Bugün Emirhan ile beraber ve kardeşim Sarp ile beraber şu an gelecek. Benim e, kulübüm için, ay oyun donuyor. Benim kulübüm için e, elmas altın biriktiriyoruz. Hoş geldin Emirhan.
Hoş bulmak ben sizlere ee, sevmek ben.
<laughs> Abone olup like atmayı unutmayın. İnşallah bunları yapanların bir, e, hayalindeki, hayalindeki paketi ve peti olur. Benim şu an on iki tane üyem var arkadaşlar maalesef. Normalde otuz tane olabiliyormuş sanırım.
Evet,
Ee, şu anda sezon dört ve bugün puanımız on. Ama biz bunu biriktireceğiz.
evet, biriktirmek biz, ee, level kasmak biz.
Yeah. Sarp şunu kız, oyun sesini kız.
Arkadaşlar video ge geçmeden önce şöyle bir hareket yapmak istiyorum. Ne? Baba, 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 baba.
<laughs>
Hadi başlıyoruz.
Arkadaşlar karakterin babaanneye benzemiş, öyle diyor Emirhan. <laughs>
Ba hayır, babaanne çocuğu olmuş, babaanne çocuğu.
Abla beni çağırsana.
Arkadaşlar oyuna girmeden önce sizlere bir şey e, sunacağım.
Bak.
Sunacağım derken e, oyun yaratıcı şeyimi yükseltmek istiyorum. Yani Master Builder olmak istiyorum. Şöyle göstereyim. Nerede?
Ben o.
Kabibero Kokosini.
Bu iptal. Bakın arkadaşlar, Türk Parkur, Parkur Fame iki yüz sekiz elli altı. Arama yerine numaramı ismi yapın, hemen oradan bulursunuz. Hatta benim iki tane oyunum var arkadaşlar.
Abla.
Bir Hello Kitty Parkur, bir de Türk Parkuru.
Abla şu an parkın ismini yazsana.
Şu an yazamam. Hadi gelin oyun oynayacağız. <laughs>
Videodan sonra mı yazarız?
Emirhan ne yapıyorsun kanka?
Hiç burada aa, sen, sen bakma, sen bakma.
Kabibero Kokosini.
Oy Allah.
E, gelin hadi gidiyoruz Master Lab'e.
Kabibero Kokosini geliyor.
Sen bana teşekkür et, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun bacım, işimizi yapıyoruz burada.
Allah. <laughs>
Zaten hastayım zaten.
Hadi bir oyun başla artık. Lan dolaba girmiyor ha.
Sap, a, sap arkanda nimet mi taşıyor lan, günah.
Nina. Evet. Selam ballarım.
Ya Maviş bak. Maviş ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun Maviş?
Ne yapıyorum sence?
Mavi şey.
Aha. Kanka Maviş arkada kötü kötü şey yapıyor sakın.
Ödüm
Tövbe.
<laughs> Geliyor.
patlattı.
Salak salak duyuyordum mal.
Oradan gitme Emirhan.
Yo bir şey yok ki burada, ağlayın.
Sen hala burada.
Biz kullanım, kullanım, kılavuzu bulmaya çalışıyoruz galiba.
Uhu.
Oğlum yeter artık, peşimden git ya.
Kullanım. Seni sevdi sahip, o yüzden gitmiyor biliyor.
Emirhan.
Herhalde beni hissetti.
Aa!
Ee.
Eee!
Tövbe sahip, tövbe. O ne? Aa!
Harbi.
<laughs>
Ekmeğim gözüküyor.
Ya yapacak.
Ya.
Ekmeğimden bir parça alır.
Oyun donma. Oyunum donuyor.
Az az kalsın yakaladım kanka.
Çıkıyorum ben o zaman.
Help me.
İnşallah orada değildir.
Help me man. No.
I'll dance, dance, dance with my hand.
Sen, sen böyle duvarda sürüyorsun tamam mı?
Ne?
Duvarda bir öpüş. Duvarda dolaşıyorsun sen galiba.
Ben uyuyorum, iyi geceler.
O
İnşallah burada, burada değildir. Çünkü hep burada dolaşıyor.
kanka, kanka bir şey, çok mistik bir olay yaşadım. Bir tane kapıya gidip orku dans ediyor içeride.
Oğlum ben bulamıyorum.
Sence? Oh son anda.
Ben çıkıyorum artık.
Geliyor. Geliyor.
Allah be.
Geliyor.
Anı satayım.
Allah Allah geliyor mu?
Kaç?
Sherlock Holmes. Sen ne yapıyorsun? Allah Allah. Ee, bak. Nereden alacak? Salağa bak. Ucuza vermiyor ki bu salak.
O kaç lira?
O kaç lira?
Bin, bin, bin milyon.
Bu.
Hmm, güzel.
Hmm, güzel.
Alıyorum.
Al.
Oo, güzel. <laughs>
Emirhan gel. Kanka ben bir şey buldum.
Yok gel gel gel. Ne bok buldun?
Kanka bak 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 bak.
<laughs> Kanka artık bu bizim e, hareketimiz tamam mı? Kanka baba. Oh, so.
Kanka bak bak bak.
Ben ne?
Hop. Sü. Hadi gidelim. Arkadaşlar artık bu, bu hareketi siz bizim abonelerimiz yani takipçilerimiz olduğu için bu aboneleri bu abone <laughs> bu hareketi yapacağız.
Hay Allah'ım ya.
Sü. Kanka bak bak bak.
Evet.
Sü.
<laughs> Hay Allah'ım ya. Yapımcısı benim bu arada. Bu ne?
Kanka bak.
Oha, fazladan bir kişi geldi.
Ben beş liralık bir şey alacağım.
O ne lan?
Bu üç bu üç gerizekalı boşta bilgisi ve veya bir boku bilmiyor.
Hızlandırma. Aa!
Aha karşıda bir tane var. O benim. Benim o. Benim o.
O benim.
Ay benim o. Benim o.
Benim.
Benim o. Benim o.
Benim.
Hadi. Ay benim. Aa!
Götümün.
Kaç. Ne diyor? Terbiyesiz herif. Hayır. Sıkı sıkı sıkı. Onda bir şey yok.
Hayır. Hayır.
Ağlayın. Eyvah.
Ben bir tane daha buldum.
Ya bir Berat arkamda.
Sonunda bulabildim.
Gitti.
Abimi görmedi kör.
Kanka bak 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 bak.
Birisi hı, o canavarmış.
<laughs> ben ben göremedim gitti. Baba baba.
Canavar şu an uyuyor.
Ananı.
Yun, Yunus'un elinde bir tane servis tabak gördüm.
Her yere bakıyor lan bu. Çok yavaş yürüyor bu.
Sağ sağ pişmanlaştım.
Ama biz
Kız bir gelemedi ya.
Ya şöyle çık kanka babaanne.
Babaanne.
bak bu yavaş ama biz ondan kaçınca hızlanıyor.
Babaanne.
Değil mi? Bu kafası karıştı.
Bak eğer ölürsem Yunus seni ben burada yerle bir ederim. Edelim ne ya? Baba su.
Woo.
Kanka bak aynen de bir, iki, dur gel lan. Neredesin? Bir, iki, üç.
<laughs>
Abi gel biz buradan gidelim.
Hadi bakalım. Yok ben buradan gideceğim canım.
Ben de buradan gideceğim. Herkes ayrı ayrı.
Yok. Ben, ben buradan gideceğim canım. <laughs>
Aha buldum.
Sarp'ı, e, oha.
Hop.
Yok neymiş efendi? Aha ben de buldum. Yok neymiş efendim?
Ölmeden getir.
Servis tabağı buldun. İnsana servis tabağı yedireceksin.
Az önce o canavar burada mı doğdu?
On tabağı yapım yedireceksin.
Kanka ödüm bokma işte.
Burada doğdu. Orada doğduysa var ya.
Laklata. Tövbe sahip. Şey masa ve vık vık e, aşk yaşıyorlardı az, az önce.
Masa bık bık.
Vık vık.
Vallahi kakaklaşıyorlardı.
Vık vık kim? Vık vık kim?
Vık vık bilmiyor, vık vık ad adı.
Sen...
Zıkkım.
Kaç kaç.
<gasps>
Ne oldu hi?
Aa öldü biri.
Ne oldu?
Oo, o salak ki.
<gasps> Boss.
Ne?
Yok los. Aha losyon, of losyon.
Boss. Boss az önce orada gördüm, altıma yaptım.
Ee, arkadaşlar Balıkesir'de çok e, sivrisinek vardı. Bu yüzden biz de of losyonu aldık. Of of. <laughs>
Of yosun ne ya?
Oğlum ben...
Oğlum işte.
Sen peşimden git ya. Peşimden git ya, çıkamıyorum.
Oluyor.
Çabuk.
Oyun. Evet ballarım, videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün çok eğlendik. Küfür ettiğimiz yerleri sileceğim ben, yani oraları keseceğim. O zaman abone olup like atmayı unutmayın.
Yok ya, kes.
İnşallah sus lan bir. İnşallah bunları yapanların hayalindeki paketi ve feti olur, amin.
Ha?
Evet, görüşürüz.
Coco Malon.
<laughs>